Hey gelin. Artık sen de bizim ailemizin bir parçası oldun. O yüzden benim arabama bin. Hadi sen de gel oğlum.
Dinle Mahua. Artık yeni bir ailen var. Şal konusunu unutsan bile bunu sana hep hatırlatacağım. Hadi şimdi lütfen şalını ört kızım.
Hadi annen ne diyorsa onu yap kızım.
Hey, olamaz, frenler tutmuyor.
İyi de neden tutmuyor amca? Arabanın bakımını yeni yaptırmıştım. Bir daha kontrol et.
Bu ne demek oluyor abi?
Hadi denemeye devam et.
Yüce Tanrım. Şimdi ne yapacağız?
Abla!
Durga, bugün senin ve ailenin işi bitecek. Sonra ailemle birlikte yeni bir hikaye başlayacak. Bizim hikayemiz.
Bir dakika, hemen Garcan'ı arayayım.
Durga ve ailesinin hikayesi bugün bitecek. Alo?
Alo, Garcan.
Evet Durga. Her şey yolunda değil mi?
Neden bilmiyorum ama arabanın frenleri bozuldu, tutmuyor.
Bunu ben yaptım Durga. Ne diyorsun Durga, seni duyamıyorum. Biraz yüksek sesle konuş.
Şu anda avazım çıktı kadar bağırıyorum. Arabanın frenleri bozuldu diyorum. Duymuyor musun?
Ne oldu? Her şey yolunda mı?
Tanrım, neden bilmiyorum ama onu duyamıyorum. Alo, alo Durga. Daha yüksek sesle konuş, dediğini anlamadım.
Arabanın freni bozuldu, tehlikedeyiz.
Hayır, hayır, ne söylediğini anlamıyorum. Lütfen bir daha tekrar et.
Arabanın frenleri boşaldı.
Ha, meyve mi dedin? Merak etme, yolda biraz meyve alırız. Sen merak etme. Tamam. Hey Pramod. Yol üstünde dursana, meyve alalım. Elma, ananas, portakal.
Çok dikkatli ol Avtar.
Lütfen dikkatli sür.
Abi yalvarırım dikkatli ol.
Hey durun. En iyisi Aryan'ı arayayım ben.
Babaannem. Alo, evet.
Aryan oğlum benim.
Ne oldu babaanne?
Aryan oğlum beni iyi dinle.
Dikkat et, kamyon var.
Aryan! Aryan!
Babaanne!
İşte bu kadar.
Babaanne!
Hemen arabayı durdur Pramod.
Tamam mı? Hemen abi. Araba uçuruma yuvarlanmış.
Hayır! Anne! Babaanne! Babaanne! Hayır!
Sakin ol Mahua, sakin ol, tamam.
Hayır! Hayır! Hayır, sakin olamam.
Ah, olamaz, uçuruma yuvarlanmışlar.
Yalvarırım bir şeyler yap. Bir an önce gidip kurtar onları, ne olur yalvarırım.
Pramod.
Evet söyle abi.
Hemen gidip birilerini bul, çabuk ol. Onları kurtarmak için yardım çağır, vadiye yuvarlanmışlar, görmüyor musun?
Abi merak etme, hemen gidiyorum.
Elini çabuk tut.
Alo. Orası polis merkezi mi?
Hayır.
Onlar benim ailem. Hayır! Ölmelerine izin veremem.
Hayır.
Bırak, bırak, ben de gideceğim.
Tamam. Hayır, yapma.
Bırak beni, bırak. Gitmek zorundayım, bırak.
Mahua.
Hayır, Aryan bırak beni ne olur.
Mahua, sakin ol. Hayır, hayır, oraya gidemezsin.
Hayır. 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 Ben onlar olmadan ne yapacağım şimdi Tanrım? Neden? Neden bütün ailemi aldın benden? Niye bırakıp gittiler beni? Neden? Herkese her şeyi elimden aldın artık.
Hayır. Hayır, hayır. Hayır. Hayır, olamaz. Bu olamaz. Mümkün değil. Böyle bir şey olamaz. Hayır, hayır, olamaz. Hayır, hayır.
Abla, lütfen sakin olmaya çalış. Eğer güçlü olursan asla yıkılmazsın.
Keşke ben de onlarla arabada olsaydım. Keşke ben de onlarla aynı kaderi paylaşsaydım. Şimdi onların yanında olurdum. Ve bu acıyı çekmezdim.
Tanrı senin hatan yüzünden hepsini cezalandırmak istedi. Bu yüzden onlarla aynı arabada oturamazdın. Sana gelince hizmetçi. Neden burada vakit kaybediyorsun? Senin işin temizlik yapıp benimle ilgilenmek. Yoksa bunu unuttun mu? Ailedekilere başsağlığı dilemek değil, tamam mı? Şimdi hemen git buradan. Ve sana gelince, dinle. Aslında dul bir kadının kayınvalidesine ve ailesine hizmet etmesi gerekir. Ama sen ne yaptın? Yeniden evlendin Mahua. Şimdi de bunun cezasını çekiyorsun. Garcan abim ve yengem akıllarını kaybetmiş olmalılar. Kesin onları tuzağa düşürdün. Yoksa senin gibi bir dulu asla kabul etmezlerdi. Ama inan bana, benim kafam çok iyi çalışır. O yüzden asla benim gelinim olamayacaksın hiçbir zaman. Aslında senin gibi kadınlar herhangi bir yere ya da aileye ait değildir. Senin tek istediğin zengin birini bulup onunla evlenmekti, değil mi? Şimdi sonucunu gördün. Bununla yüzleş.
Ama Aryan beni gerçekten seviyor.
<laughs> Burası artık benim malikanem. Her şey tam benim planladığım gibi gitti. Biliyor musun, bunların hiçbiri sensiz olmazdı.
Abi, sen olduğun için çok şanslıyım. Senin sayende nefes alabiliyorum.
Ah, her neyse, artık gördüğün bu zenginlik artık benim oldu. <laughs>
Demek kaza senin yüzünden oldu baba. Babaannem ve ailesini sen öldürdün. Sana bir şey sordum baba. Hemen bana cevap ver.
Beni dinle kardeşim Paramot, üzerine yemin ederim ki oğlum. Durga ve ailesine olanlarla hiçbir ilgim yok. Bırak öldürmeyi, bu aileye zarar vermeyi aklımdan bile geçirmedim.
Az önce bütün servetin senin olduğunu söyledin. Buna ne dersin?
Lütfen yapma. Sen de biliyorsun Durga ve ailesi artık yok. O zaman bütün serveti benim idare etmem gerekir değil mi? Başka kimseye güvenemeyiz. Değil mi Pramod?
Evet abi, haklısın, kesinlikle öyle. Abi izninle lütfen. Ben gidiyorum.
Neden buradasın? Bir şeye mi ihtiyacın var? Biliyorsun daha yeni evlendin oğlum. Şimdi git evliliğin tadını çıkar.
Baba, lütfen öz annemle görüşmeme izin ver.
Ne?
Baba, baba ne söylediysen hepsini yaptım. Lütfen artık öz annemle görüşmeme izin ver.
Bana verdiğin sözü unuttun mu Aryan? Peder Bey'in ne söylediğini duydun. Bu yüzden dediğimi yapman gerek. Mahua ve senin çocuğunu bir an önce bana vermen gerekiyor.
Baba, o pederin dediklerine nasıl güvenebiliriz? Benim Mahua'yı hiç sevmediğimi biliyorsun. Ondan ayrılabilmek için 20 günün geçmesini bekliyorum burada.
Kimse bir yere gitmeyecek. Sana ne söylüyorsam onu yap oğlum. Anladın mı? Sana kaç kere söyledim, Mahua'nın çocuğu ailemizin refahı ve devamlılığı için her şeyden daha önemli. İlk çocuk başka biri tarafından dünyaya getirilirse o zaman bütün ailemiz yok olabilir. Böyle bir şeye izin vermem.
Beni dinle baba. Benden istediğin şeyi yapmayacağım. Çünkü Mahua gibi birine katlanmam mümkün değil. Ama sen ondan çocuk sahibi olmamı istiyorsun. Böyle bir şey olmaz. Hayır baba, bunu asla yapmam.
Bunu benim için değil, hiç olmazsa öz annen için yapacaksın. Anladın mı beni? Bak, öz annen hala hayatta, bunu onun için yapacaksın.
Demek annem hayatta. Ama sen bunu benden sakladın öyle mi?
Evet. Şimdi inandın mı? Bana bak, eğer öz annenle görüşmek istiyorsan bir an önce Mahua'dan bir çocuk sahibi olup onu bana vermek zorundasın, tamam mı? Bunun için ne gerekiyorsa yap. Anladın mı?
Baba, ben zaten ne istersen yapıyorum. Hem biliyorsun Mahua bana deli gibi aşık. Artık annemi görmeme izin ver lütfen baba.
İyi de çocuk meselesi ne olacak? Sadece kucağıma torunumu almak istiyorum.
İyi ama baba zaten biz evliyiz artık. Yakında torununu kucağına alacaksın. Bırak da annemi göreyim lütfen.
Yeter be. Sıkıldım artık. Hayatının geri kalanında Mahua'dan nefret etsen de benim umurumda değil. Ben sadece ondan olacak çocuğu istiyorum, tamam mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.